Tamamdır. Evet. Ruletin profesörüyle yine birlikteyiz. Bakalım on yedili kovalayacağız.
Ee, bu on dört yirmidir. on dört.
Ya sen nasıl bir şeysin öyle ya?
Evet. Şimdi kademe kademe bunlar yükselir.
Ha, bu aldatmaca mı şimdi?
Aldatmaca.
Niçin bu?
Bu hızlanırsa on yediye doğru gider, yolculuk var.
Kaç?
Olmadı. Geçti. on yedinin üzerinden geçti. iki.
Ee, yakın zaten yanı.
İyi. Aldatmaca.
Bunu aldatmaca mı şimdi?
Evet, bu kırmızı menekşe olanlar aldatmaca yükselirler. Bu hızlanıyor. Evet, on yediye doğru gider bu. Sıktı. Tamam, pardon.
Yine iki.
<laughs> Sövdük biraz.
Bir şey olmaz olmaz. Ben duymadım.
Duymadın. Evet, aldatmaca yapalım buraya biraz. Bu bir ikiye attı çok.
Aldat.
Aa, bu, bu koyuyorum. Yavaşlarsa oldu, on yedi içindedir bu. Yes. Bingo.
Sen bu işi biliyorsun ya. Vallahi süpersin ha.
iki iki attı. Dedi yani yoldayım ben geliyorum on yediye öyle söyledi. Ben çekil çekil kenara dedi. iki ben geleyim.
E tam nasıl oldu bu?
Öyle oldu.
Nasıl? Aldat, aldatmaca mı yapıyorsun öyle?
Evet. Bu görmedim ha şimdi bir şey nereden çıktı bu top ama on dörde doğru gider herhalde.
He?
Evet, bu da oldu.
E, yakın.
on dördün biri. Ha? Şimdi benimle bir konsantremi bozma lütfen. Sen, sen git o yana, bozulurum.
Dur, evet karışma.
Git git gitsin. Biraz ben gitsin.
Tamam.
Evet. Gitsin. Bo-, bozulacak kafam. Bekle. Bu söylüyorum şimdi otuz altı diyelim ama geçti. Tam, bunu bulamadım. Bulamadım.
yirmi üçe.
Birazdan bulamak ya.
Neyse on yediye aldık bari.
Evet. Bir tur daha yapacak.
Bir tur daha yap ondan sonra al.
Artık bu, bu bet bozulur artık. Olmazsa olmuyor.
Kandırma mı bu?
Evet, bunlar kandırmacadır şimdi.
Makineyi kandırıyorsun.
Evet. Bu hızlı geldi. beşe doğru yolculuk var. Gibi. Olmadı.
beşe doğru yolculuk var. yirmi dört. beşin yanı zaten.
Tamam, bu kadar.
bin iki yüz yeter değil mi?
Kaç? Evet. Evet.
Yeter bence de. Evet, bugünlük bu kadar. Rulet profesörümüz bize on yediyi gösterdiğini attırdı.
Bu kadar.
<laughs> Kandırmaca mandırmaca.
Ve kandırmaca olduğu bir şeydir.
Vallahi. En sonunda sana maaşı vereceğim, gidip bunda oynayacağız yani. on yediyi kovalayacağız. Tamam.
Çünkü bak şeye başladı alsın Bülent Bey. O yüzden. Yani bak bo-, boşları bulmaya başladı. Az olanları.
He, anladım.
Yani bu bet bitti artık.
Bitti. Tamam.
Kademe kademe yükseldi.
Başka makineye geçelim.
Yo.
Bunu ne yapar? Sıfırlan ve tekrar baştan aşağıdan gele yukarı doğru.
İyi hadi bakalım. Şansın bol olsun.
Öyle olur abi. Çünkü şeyden başladım ben.
Tamam.
O, bak rakam kaç onu da göster. seksen yedi T L ama ben başladığımda rulette otuz altı numara otuz altı T L ile başladım. O uğurlu getir bana. Uğur.
İyi hadi bakalım. Tamam.
Zaten ruletin de asıl bence prensibi kazanma için minimum otuz altı T L'ye oynayacaksın. Maksimum üç yüz altmış T L. Bu şekilde oynadın. Rulet, rulette kazanın. Bana göre.
Dur senin geçmişine bir bakayım ben ya.
Bak.
Bakayım geçmişin ne ya, durumun ne?
O hatırlar mı şeyde Zeus'ta? Öyle oynardım.
Tamam, orada ne yaptın?
O şekilde oynardım. Başladım otuz altı T L ile yüz olurdu. En maksimum ben en fazla bastığım şey orada da üç yüz.
Neyse bizden buraya kadar sohbeti bırakıyoruz. Biz sohbete devam ediyoruz.
Ha, üç yüz altmış T L.
Şimdi <laughs> özel şeylere giriyoruz.
Ha, ama şeyde kullanırdım orada.
Diyor ki merak ettim.
Para koydum şeye on yedi üzerine. Makinede oynardım orada.
He.
Tak tak gelirdi o.
Gelirdi yani.
Bir dakika ya.
Dur senin bir geçmişine bir bakayım ben ya, tamam.
Bir, bir dakika. Bunları da çek.
Hadi öpüyorum seni.
Bunları çek.
Bu, bu ne?
E, on yediler orada. İki tane.
Ay maşallah ya.
Ama ne güzel oldu değil.
Hadi şansın bol olsun.
Sağ ol.